Evet, araba oldu. Bugün araba üç tane ustaya gitti. Üçü de arabaya yeniden motor yapılacak dediler. Ve internetten buldum Hakan Usta'yı, tamam mı? Gerçekten Tofaşlarda üstüne tanımam. Çok namlı bir abimiz. Arabanın karteri değişti. Yağ pompası kırılmış. Şöyle göstereyim. Yani beni usta motordan kurtardı. Nereden baksan yirmi milyar giriyordu. Allah'a şükürler olsun. iki buçuk milyara işi hallettik. Şöyle benzin hortumları falan hep mahvolmuş. Onları değiştirdi. Ayrıyeten arabaya bir ayar yaptı. Onlara da hiç para mara da yazmadı. Durum bu. on numara, gözünüz kapalı. Hakan Usta'ma gelebilirsiniz.
Herkese iyi akşamlar.
Adam Tofaş yüklüyor. Tofaş'tan başka araba yapmıyor. Şöyle söyleyeyim. Hep Ankara'dan gelmiş arabalar. Kastamonu'dan gelmiş. Herkese iyi akşamlar.